Dostlar selamlar. Spor Depor YouTube kanalında Transfer Box programındasınız. Lig mesaisine geri döndü Fenerbahçe. Kocaelispor galibiyeti vardı. Benfica maçı var. Transferler devam ediyor. Artık son düzlüğe girdik ve transfer dedikodularının daha hızlı sonuçlanacağı durumlardayız. Bakalım Benfica maçı sonrası çok renk verecektir elbette. Ve bütün yaz boyunca aslında transfer dönemi boyunca bize katıldınız. Birçok oyuncu konuştuk burada. Yine Berke sizden gelen soruları bu içerikte topladı ve dilim döndüğünce sizlere cevaplamaya çalışacağım. Bundan sonra lig boyunca da bize katılmak isterseniz yeriniz başımızın üstü olacak. Siz beğenip abone olursanız bize desteğinizi esirgememiş olursunuz. Ben de fazla vakit kaybetmeden günün soruları neler, gelin beraber artık cevaplamaya başlayalım. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Fenerbahçe Süper Lig'deki ilk galibiyetini Kocaelispor'a karşı aldı diye sorulmuş. Sarı lacivertlerin performansı tatmin etti mi? Kocaelispor tabii ki Göztepe'ye oranla daha zayıf bir ekipti. Lige 2'de 0'la başlamışlardı. 3'te 0 oldu ve Selçuk İnan'ın da koltuk yavaştan titremeye başladığını söyleyelim. Fenerbahçe özelinde de aslında sahada yine yaratıcı isimleriyle yer aldığı, rotasyon uyguladığı hem Çağlar'ı hem İsmail'i görmeyi özlemişiz. İkisi de müthiş performanslar sergilediler bu arada. Bazen taraftar isimlere takabiliyor ki Çağlar da beklenilen performansın gerisinde kalmış bir isimdi. Ama o günkü performansı, Kocaelispor'a karşı performansı kusursuza yakındı. Yani adam ikili mücadele kaybetmedi. Stoper'de güven verdi ve ya keşke her maç böyle oynasa da Çağlar oynasa dedirtti hepimizi. Hakeza İsmail, Fenerbahçe'nin orta sahada o yırtıcı oyuncuyu aradığı dönemde İsmail olsaydı eğer belki bu kadar büyük bir problem çekilmeyecekti ama İsmail'in sakatlık geçmişi sebebiyle zaten Fenerbahçe bu hamleyi yapmak zorunda kaldı. Yani oynayan bir İsmail'in ne kadar üst seviyeye çıkabildiğini, özellikle lig maçları için fazlasıyla yeterli olduğunu bir kere daha görme imkanına eriştik. Gollere gelirsek Skriniar Fenerbahçe'de son iki sezondur açılış gollerini ligin kaptan atıyordu. Edin Dzeko atıyordu. Şimdi ondan selef olarak yeni kaptanımız Milan Skriniar aldı bu rolü ve Fenerbahçe'nin yine ligin açılış golünü, ilk golünü Fenerbahçe'de Milan Skriniar atmış oldu. Bir defansif organizasyonda Çağlar ortaladı, Skriniar attı. Archie Brown Duran'ın asistinde artık 5 maçta 2 gol 2 asist oldu. Yani Osayi'nin 1,5-2 yılda yaptığı skor katkısını 5 maçta yapmış oldu Archie Brown. Karşılaştıranlar var ya, hani biri sol bek biri sağ bek demeyin diye diyorum. İkisini karşılaştıranlar var. O yüzden yani Fenerbahçe gençlere yatırım yaparken, kaliteye yatırım yaparken Archie Brown'un bence örnek transfer olması gerektiğini gösteren maçlardan biriydi. Hiç durmadı. Bütün sol kanadı tek başına sürklase etti. Ceza sahası içine girdi, skor buldu. Daha ne yapabilir dedirtti bir Bek kanat oyuncusu. Ve son gol Talisca. Talisca'ya bu gol gerekiyordu. Göztepe maçında kaçırdığı penaltı psikolojik olarak da yıkıcı bir andı aslında. Sonrasında Benfica maçı direkt Nesyri'nin iptal olan gol. Yani Talisca için işleri iyi gitmiyorken bu gol ona da moral verecektir Benfica maçı öncesi. Ve büyük resimde baktığımızda Fenerbahçe için kayıpsız gitmek Benfica deplasmanına Luz'a önemli. Ve bu kayıpsızlığı sağlarken oyunculardan sürpriz performanslar alabilmek, yani İsmail ve Çağlar'ı da kullanabileceğini bilmek. Diğer taraftan Talisca'nın 6 şutu, kendine güvenen bir Talisca'yla gidebilme ihtimali. Mesela Oğuz 6 kilit pas denedi ki Benfica maçında 5 değişiklik hakkıyla beraber 11 artı 5 16 oyuncu sahada olacak. Oraya yine aday olacaktır. Fenerbahçe'de 16 çok iyi oyuncuyla gitmesi lazım Benfica deplasmanına. Kocaelispor görece kolay bir maçtı. Fenerbahçe seyircisi önünde zaten normal skoru aldı. Beklenen zaten 3-1'lik 4-1'lik galibiyetlerdir Fenerbahçe'den. Bu yüzden bu galibiyeti en azından oynamayan oyuncuların da kendini forma bulma konusunda gösterebildikleri bir mücadele olarak bakıp daha fazlasına bakmazsak daha net bakarız geleceğe. Asıl kafalar artık Benfica maçında olmalı. Oradan gelecek sonuca göre zaten Fenerbahçe'nin hem transfer harekatı şekillenir hem de sonraki süreçte lige vereceği ağırlık da ligde kullanacağı kadro yapısı da değişir. Onları da zevkle anlatırız. İkinci soru şaşırtmayan şekilde Benfica sorusu. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş karşılaşmasında Estadio de Luz'a konuk olacak. İlk maçta pozisyon bulma konusunda kısır olan Jose Mourinho ikinci maça nasıl bir anlayış ve formasyonla çıkmalı diye sorulmuş. Şöyle bir kere ilk maçta pozisyon bulma ve kısırlık konusunu şöyle açıklayalım. Orada Benfica zaten bir puana geldi Bruno Lage'in ekibi. Yani kaleci, dörtlü stoper, önünde 3 ön libero, Rios, Barrenechea ve Florentino ile beraber zaten isteği bir puandı Bruno Lage'in ve o bir puanı alıp gitti. Burada Fenerbahçe'nin daha özellikle rakip 10 kişi kaldıktan sonra cesur olması gereken sekanslar vardı. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama burada Benfica kapanmaya geldiği için bu kısırlık aslında Benfica'dan kaynaklıydı. Ve De Luz'da işler daha da kolay olmayacak. Onu da net bir şekilde söyleyelim. Yani Avrupa'nın top 10 kulübü de gelse orada zorlanacak. Fenerbahçe de zorlanacak. Zaten kulüpler sıralamasında 11. sırada bir kulüpten söz ediyoruz. Ve normal şartlarda Benfica eşleşmesi sizin Şampiyonlar Ligi son 16 turunda eşleşebileceğiniz veya Avrupa Ligi'nde olsanız çeyrek final, yarı finalde eşleşeceğiniz ki geçmişte <laughs> eşleşmişliği var Fenerbahçe'nin. Bu tarz bir eşleşme olacak. Bu yüzden bazen sosyal medyada daha kolaymış gibi gözüküyor Benfica eşleşmesi. Hayır, Benfica zor bir eşleşme. Fenerbahçe için bu iç rahatlatma olarak bakmayın buna. Elerse büyük iş yapmış olur ama bu işin de zorluğunu bilerek gitmek lazım. De Luz dediğiniz stat taraftar tezahürata başladığında yerin resmen titrediği bir stat. Takımıyla taraftarın bütünleşme konusunda gayet başarılı olduğu ve Fenerbahçe'nin de ilk dakikadan itibaren o baskıyı hissedeceği tarzda bir stat. Bu yüzden Fenerbahçe için işler kolay olmayacak diyerek bir cebimize bunu alarak başlayalım. Ama Jose Mourinho'nun da mücadeleci bir orta saha hattıyla Benfica'nın Fenerbahçe yaptığını Fenerbahçe Benfica'ya yapmayı deneyebilir. Burada Amrabat, İsmail, Szymański gibi bir hat görebiliriz mesela. Fred'i biraz oturtup Fred'i ikinci yarı sonradan oyuna alıp.
Burada orta sahada aynı o üçlü gibi bir üçlüyü dizebilir. Fenerbahçe üçlü oynuyor ama orta sahada bu seferlik bir üçlünün önünde 3 tane sert ön libero tarzında veya mücadeleci dinamik tarzda oyuncular da görebiliriz. Mourinho'nun sürprizleri olabilir bu maçta. Önemli olan ilk dakikadan o Benfica'nın baskısını kırabilmek. Çünkü Benfica'nın ana amacı kendi iç sahasında oynadığı maçlarda taraftarın da maça hızlı başlamasıyla beraber takımın ön alan baskısıyla rakibi yıpratmaya yönelik baskı. Fenerbahçe bu ilk 15 dakikadan çıktığı andan itibaren tur yavaş yavaş dengeye gelmeye başlar. Burada Fenerbahçe özellikle ilk maçı oranlı farklı bir 11 ile sahada yer alacaktır. Çünkü bekleyen bir Benfica takımı vardı. Bu maçta üzerinize saldıran bir Benfica takımı olacak. O ilk golü bulur bulmaz da tekrardan beklemeye çekilecek bir Benfica takımı olacak. Yani 1-0'ı cebine koyup oradan delüzden çıkmaya çalışacak bir Benfica takımı olacak. Ondan sonra geride bulduğu boşluklarla da skoru arttırmaya çalışacak. Mourinho bunun bilincinde, biz bunun bilincindeyiz. Fenerbahçe'nin bu tarz bir oyun yapısının tersini oluşturabilmesi, panzehrini oluşturabilmesi için de sizi ilk maça Eusebio Cup'a götürmem lazım. Orada sezon açılışında Benfica takımı 2-0 öne geçtikten sonra üçlüye dönen Fenerbahçe pozisyonları hep bek arkası koşulardan bulmuştu. Orada çok iyi bir En-Nesyri vardı bu arada. Yine o En-Nesyri'ye ihtiyacı olacaktır Fenerbahçe'nin. Bununla beraber orada şapkadan tavşan çıkartacak ekstra bir X faktör oyuncuya da ihtiyacı vardı. İrfan Can'ın golü böyle bir goldü. Burada Duran, Talisca özellikle ceza sahası içinden bulabileceği Fenerbahçe'ye üstünlüğü getirecek bir gole Mourinho da kapanmayı çok iyi bilen bir antrenör. Deluz'da bu kolay değil. Bunu yapabilen çok az takım var. Ama Fenerbahçe için en azından opsiyonlar var. Çünkü Benfica takımı mesela işin defansif anlamında Fenerbahçe'yi çok zorladı ama hücum anlamında o kadar zorlayamadı. Pavlidis Skriniar eşleşmesinde Kadıköy'de Skriniar'ın net bir üstünlüğü vardı. Bu sefer daha ofansif bir kadroları olacak, kabul. Ama Fenerbahçe'de işin defans kısmında fena iş çıkarmadı. O yüzden Benfica için de zor mücadele olacak. Turun favorisi Benfica olarak orada oynayacak olsak da bence günün, gecenin en zor maçı Fenerbahçe Benfica maçı olacak. Allah tur nasip etsin diyelim ya. Evet, transfere dönmüşüz. Fenerbahçe'nin Jhon Duran, En-Nesyri ve Cenk Tosun üçlüsüne ek olarak Santiago Gimenez'i kadrosuna katma isteği iddia edildi. Sence Gimenez'in mevcut forvet üçlüsünden en büyük farkı ne? Gimenez'i Fenerbahçe Feyenoord'la eşleştiğinde Feyenoord'un geçtiğimiz sezon maçlarını izlerken diğer devrede Milan'a gitti. O yüzden ilk devre maçlarının hepsinde Gimenez'in etkisi vardı. Orada daha yakından izleme imkanı da bulduk. Şöyle söyleyelim, Gimenez'i En-Nesyri'nin olası satışına karşı muhtemelen cebinde tutuyor Fenerbahçe. En-Nesyri'ye her an Suudi Arabistan'dan bir teklif gelirse ortada dımdızlak kalmamak için piyasadan teklif topluyor bile olabilir Fenerbahçe. Ama mesela Milan kulübü Boniface'i almamaya karar verdi sağlık raporlarındaki problem sebebiyle. O yüzden hala Gimenez'i satarlar mı? Oraya bir soru işareti koyarak başlayalım bu soruyu yanıtlamaya.
Fenerbahçe özellikle çift forvet oynayacaksa bu arada bir forvete daha ihtiyacı var. Cenk Tosun, Duran ve En-Nesyri varken bile var. Sırtı dönük 9 oynayabilen bir oyuncuya. Santiago Gimenez bu oyunculardan farklı olarak golcü içgüdüsü yüksek, ceza sahası içinde iyi bir bitirici olan forvet tiplemesi. Fenerbahçe'nin o sırtı dönük oyunda rakip stoperlerle boğuşacak bir forvet tiplemesine ihtiyacı var. Gimenez o boğuşmayı yapabilecek fiziksel kapasitede. Buna ek olarak onu Milan'a götüren özelliği buna rağmen kısa mesafede patlayıcı ve uzun koşularda fena olmamasıydı. Yani topsuz koşularının zamanlaması, yön değiştirmesi, golcü içgüdüsü de belli bir seviyenin üstünde olunca o Hollanda'dan genç yaşta İtalya'ya atlama serüveni başlamıştı. Ama İtalya'da işler onun sandığı kadar kolay olmadı. Çünkü Hollanda'daki stoperlerle İtalya'nın sert stoperleri bir olmadı. O da Milan kulübündeki istediği başlangıcı yapamadıktan sonra Milan şöyle bir baktı piyasaya. Ben Vlahovic'i alsam, Boniface'i alsam, bundan pek de zarar etmeden çıksam beni bozmaza getirdi konuyu. O yüzden Gimenez'i gözden çıkarmayı düşünebilir Milan takımı. Fenerbahçe için etkili olur mu? Süper Lig özelinde özellikle çift forvet oynayacaksanız Gimenez Fenerbahçe'de etkili olur. Ki Edson Alvarez milli takım kaptanı da Fenerbahçe'ye yakın dönemde imza attı. Bu yüzden ikna sürecinde de Fenerbahçe'nin eli koz anlamında güçlü olabilir. Ama dediğim gibi Boniface işi olmadığından beri ben elden çıkaracaklarını çok düşünmüyorum Gimenez'i. Fenerbahçe'nin de sezonun geri kalanında çift forvet oynayacağını düşünmüyorum. Olası Kerem transferi ve Dorgeles'in 11'e gelmesiyle beraber ileri hat ikili forvetten ziyade iki kanat forvet Kerem ve Dorgeles'in önlerinde Duran veya Nesyri şeklinde şekillenecektir. O durumda da Gimenez biraz lüks kaçabilir. O yüzden düşük ihtimal veriyorum ben bu transfere. Sıradaki soruyla devam edelim. Inter'in Yusuf Akçiçek'le ciddi manada ilgilendiği ve Fenerbahçe'ye 17 milyon euro teklif ettiği fakat Sarı lacivertlerin teklifi geri çevirdiği iddia edildi. Yusuf Akçiçek için talep edilen minimum bonservis bedeli sence ne olmalı? Inter efendi, sen 30 yaş üstü Hakan Çalhanoğlu için 30-35'lerden kapı açıyorsun. Elin solak genç stoperini şu an piyasada herkes Transfermarkt'ı örnek aldığı için oradan örnek vereceğim. Transfermarkt'ta kendi yaşları arasında en değerli 4. stoper olan şu an Fenerbahçe'de oynamasına rağmen solak stoper olan Yusuf Akçiçek'e 17 milyon veriyorsun. Mahallenin uyanığı sen misin denir Inter'e. O yüzden <laughs> 17 milyon falan Fenerbahçe'nin kabul edeceği bir teklif olmaz. Ki bu konuda rekabetin olduğunu da biliyoruz. Oyuncuyla geçtiğimiz sezondan beri Paris Saint-Germain gerek scoutlarını göndererek gerek ilgi mektuplarıyla zaten ilgisini belli ediyor. Farklı takımlardan da net bir şekilde ilgi var Yusuf Akçiçek'e. Ben Fenerbahçe 11'inde bu arada oynayamayacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Skriniar'ın yanında forma şansı bulduğu takdirde Skriniar onun açıklarını da daha kapatmaya meyilli bir stoper. Yusuf'un da bonservis bedeli ciddi anlamda artacaktır. Bununla beraber şu an Türkiye'de yabancı kuralı ciddi anlamda kulüplerin elini kolunu bağlıyor. Bu yüzden Fenerbahçe Kerem'e, Uğurcan'a, Hakan Çalhanoğlu'na teklif yapıyor. Ve bununla beraber kendi kulübünde yetişmiş, yani Avrupa listelerine de rahatça yazabildiğin Yusuf Akçiçek'i 17 milyon seviyesine Fenerbahçe'nin bırakacağına kesinlikle inanmıyorum. Yusuf'un potansiyeli var. Çok daha iyisini yapacak, çok daha iyi bonservisleri getirebilecek seviyesi var. Ama şu noktada Fenerbahçe'nin Yusuf gibi bir oyuncuya ihtiyacı da var. Bu yüzden yani 17'dir, 20'dir ben hala düşük buluyorum Yusuf'a ve en az bir sene daha Fenerbahçe kadrosunda yer aldığı takdirde Fenerbahçe'nin özellikle savunma hattında daha eksiksiz bir performans gösterme ihtimali var. Savunma takımı bakımından daha az açık verip savunma oyuncuların ön plana çıkma ihtimali olan bir kadro yapısı şu an Fenerbahçe'nin elindeki kadro yapısı. Burada daha da parlayıp daha yüksek bonservisler kazandırabileceğini düşünüyorum. Inter'e zaten Hakan Çalhanoğlu mevzusundan hem Fenerbahçe taraftarının hem yönetimin bir parantez içinde gıcıklığı olduğunu söyleyelim. O yüzden 17 milyon euroya falan olmaz bu iş. Ben Yusuf'un Fenerbahçe'den ciddi bir bonservis kazandırarak ayrılacağını bir gün elbet düşünüyorum ama bu transfer dönemi özellikle bu kadar sonuna gelmişken çok olası gelmiyor. Kadroya alınmaması sebebiyle son maçta biraz tetiklendi insanlar. Orada hafif sakatlığından bahsedildi oyuncunun. O yüzden ben ihtimal düşük bulmakla beraber bu teklifin yukarı çıktığı takdirde ancak ciddi şeyler konuşuyor olabiliriz Inter takımıyla Fenerbahçe adına. Sıradaki soruyla devam edelim. Marsilya'da Jonathan Rowe ile tartışarak takımdan ayrılmasına karar verilen Adrien Rabiot Fenerbahçe ile transferde adı anıldığının sorusu gelmiş. Rabiot fırsat transferi adı altında takım kimyasını yükseltecek bir isim mi diye sorulmuş. Öncelikle Marsilya'da Rowe ve Rabiot'un kavgasının arka planı Fransız basınına şöyle yansıdı. Rabiot her oyuncunun takımdaki ilk 11'deki oyuncunun gerekli performansı sarf etmediğini, kendini vermediğini iddia ediyor soyunma odasında ve Rowe bu sözleri üstüne alınıp Rabiot'un üzerine yürüyor. Fiziksel temas da çıkıyor ve ikilisi soyunma odasında birbirine giriyorlar. Jonathan Rowe'u da apar topar hatta karla gönderiyorlar. 14.5'a aldıkları oyuncuyu 17'ye Bologna'ya sattılar. Ve bununla beraber sadece Rowe'u değil Rabiot'u da göndermek istiyor Marsilya tarafı. Rabiot'u deyince annesini biliyorsunuz. Yani çok daha iyi bir kariyeri olabilecekken Fransız A milli oyuncunun annesi ve onun garip talepleri sebebiyle birçok kulüp aslında Rabiot transferine uzak bakıyor. Rabiot da ağzını tutamayan yapısını da biraz da annesinden almış gibi bu örnekte de olduğu gibi. Ama ya bu arada Rabiot mu haklı, Rowe mu haklı? Soyunma odasında istenilen performans gelmeyince bazı oyuncular bu tarz konuşmayı yapabilirler. Ama öncelikle şuna bakmak lazım. Sen ne oynadın o maç? O maça baktığımızda Rabiot'un da çok kendi istikrarını, kendi performansını çok gerçekleştiremediğini görüyoruz. Fırsat transferi midir? Fırsat transferidir. Bela açar mı? Annesi Veronica varken sonuna kadar bela açar. Çok iyi yönetilmesi gerekir. Ya Fenerbahçe gibi kaosa meyilli camialarda sırf annesine farklı birini atayıp annesini yönetebilme becerisi gerektirir bu transfer. Mesela bundan ziyade Manchester United'da Mainoo kiralık gidebileceğini açıkladı. Yani ufak bir ayrılık olabilir orada. Manchester United'dan Mainoo'yu mu kiralamak, Rabiot'u mu almak, ikisi de katkı müthiş verir. İkisi de fırsat transferidir. Yönetebilirsen Rabiot'u al.
Rabiot'u değil annesiyle beraber yönetebilirsen ikisini Rabiot'u al. Yok ben kaosu çok çekemem, Fenerbahçe'de ekstra kaos yaratır dersen Mainoo da orada bekliyor. Transfer döneminin sonuna geldikçe özellikle merkez orta sahada da bu tarz fırsat transferi hamleleri gelecektir. Piyasayı iyi incelemek lazım. Kaleci transferi de öyle bak. El Nasr'da Bento boşa çıkıyor şimdi. Ronaldo da Jorge Jesus da ona oynatmayacağına dair dedikodular yükseliyor. Gerek orta saha gerek kaleci transferinde Fenerbahçe için piyasa fırsatlar barındıracak gibi. Önemli olan Avrupa'ya yazdırma gününü kaçırmamak. Bence yarınki Benfica maçı tüm bu transferlerin rengini belirleyecek. Olası bir Şampiyonlar Ligi ihtimalinde 1-2 gömlek yukarıdan oyunculara gidilecek ve biraz daha kesenin ağzı açılacak bence. Avrupa Ligi ihtimalinde ise ya fırsat transferine 1-2 transfer bırakabilirsiniz ama ana planda yani Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde oynatması gereken orta sahası da kalecisi de bence kadro bildirim tarihi olan 2 Eylül'den önce kesinlikle gelmesi lazım orada. Kaleci gündemiyle devam edelim. Fenerbahçe'de kaleci gündemi daha da hız kazandı. Son olarak Guillaume Restes ve John Victor dikkat çekiyor. İki kalecinin profilini göz önünde bulundurduğunda hangisi Jose Mourinho'ya daha uygun olur? John Victor'la başlayalım. Son günlerde dedikodusu çıkınca Botafogo'da da daha yakından inceleme imkanı bulduk. Copa America'yı kazanan Botafogo kalecisi 29 yaşında. 2 sene öncesine kadar aslında yedek kaleci olarak kariyerini sürdüren, başarısız bir Avrupa macerası olan ama son 2 yılda dikkat çekmiş. 29 yaşına artık 30'larına doğru yaklaşırken kariyerinin yeni en üst seviyesine çıkan bir kaleci örneği. Ona çok sıcak bakmadı Fenerbahçe taraftarı. Çok da eleştiri gördüm John Victor'a dair. Ama Restes tarafı pek öyle değil. Bu arada oyuncunun okunuşuna baktım. Guilherme Restes diyen var, Rest diyen de var. O sondaki T ve S'yi bir araya getiriyorlar. Sebebi annesinin Fildişi Sahilli olması. Fransa milli takımında oynuyor alt yaş kategorilerinden beri ama Fildişi Sahili vatandaşlığı da var Guilherme'nin. Şöyle alt yaş kategorilerinden biri Restes Fransa milli takımının as kalecisi olması düşünülüyor zaten. Şu an A milli takım kadrosuna da çağrılıyor. Yani Fransa'nın önümüzdeki 10 sene 15 sene kaleci problemini kökten çözecek adam olarak bakılıyor. Ki top liglere bakın, top 5 lige bakın özellikle. Bu yaş grubunda 20 yaşında olup onun kadar maça çıkmış, onun kadar üst seviye performans vermiş kaleciyi rastlamak da çok zor. Bu yüzden ya tam bir wonderkid kaleci transferi olur. Fenerbahçe'ye kalır mı? Burası çok değerli. Çünkü o Toulouse takımıyla 2028'e kadar sözleşmesi var ve değerinin ne kadar yüksek olduğunu bilen bir yerde. Fransa'da Fransa milli takım havuzundan genç kaleci almaya çalışıyorsunuz. O yüzden yani çok olası bir transfer mi? Aldığınız takdirde kaleye 10-15 yıl tik koyabileceğiniz tarzda bir transfer. Her şey yolunda giderse ki yani büyük potansiyelinde birçok farklı futbol otoritesi de onaylıyor bu arada. Hem milli takım seviyesinde hem bir sonraki seviye içinde hazır olan ve Fenerbahçe'nin aldığı takdirde zarar etmesinde çok mümkün olmayacağı bir kaleci. Ama bir, Türkiye Ligi'ne bu yaşta gelmek ister mi? Yani Fransa milli takımına giden A milli takımın as kalecisi olacak yolda böyle bir kariyer değişikliğini ister mi oyuncu? Bunu düşünmek lazım. İki, Fenerbahçe genç bir kaleciyle mi ilgilenecek yoksa tecrübeli bir kaleciye mi gidecek? Buna karar vermesi lazım. Yani geleceğe yatırım anlamında çok doğru isimlerden biri olur.
Ama Fenerbahçe'nin biraz daha sanki geride oyun kurabilen, daha tecrübesiyle savunmayı da yönlendirecek bir kaleci arayışı var gibi. Sanki bir Yann Sommer tarzı bir tecrübeye gidecek tarzında da haberler görüyorum. O yüzden bunun altını çizmek istedim burada. Ya bakalım, Restes ismi üst seviye bir isim. Fırsatlar da çıkacaktır. Ali Koç da kendi açıklamalarında fırsat transferlerine de aslında imada bulundu. O yüzden transferin son 2-3 gününde çıkacak fırsat transferlerini de kalede iyi değerlendirmek lazım. John Victor ismi o kadar öneri gibi geliyor. Çok olası gelmiyor. Ama Restes olduğu takdirde taraftarın burun kıvıracağı ilk aşamada, sonrasında ise ya bu çocukta da iş var diyeceği tarzda bir transfer ihtimali veriyor bize. Gelelim sıradaki soruya. Yağız Sabuncuoğlu Christantus Uche'nin Fenerbahçe'ye önerilen isimler arasında olduğunu ifade etti. Uche'yi atletizm, pasörlük ve pozisyon bilgisi açısından ayrı ayrı değerlendirdiğinde 10 üzerinden kaç verirsin? Tam linç yemelik soru var ya. <laughs> Çok güzel soru seçmiş Berke. Yanıtlayalım ama tabii ki soru varsa yanıtlayacağız. Uche bir kere şu an Vitor Pereira'nın gündeminde, Wolverhampton'a yazılıyor. Ben şuna inanırım. Vitor Pereira bir oyuncuya inandıysa, genç bir oyuncuya güveniyorsa o oyuncu zaten 2-0 önde başlar diğer oyunculardan. O yüzden Uche'nin de gelecekte muhtemelen daha iyi bir seviyeye geleceğini sırf bu yüzden bile öngörebiliriz. Vitor Pereira'nın oyuncuya beğenisinden ötürü. Kendisi iyi bir scout'tır. Fenerbahçe'deki yaptığı scouting transferleri hala ekmeğini yedirmektedir. Antrenörlüğü tartışılır. Oyuncudan anlama konusunu tartışmam Vitor Pereira'da. Neyse, konumuza dönelim. Uche'nin pozisyonu öncelikle herkes 10 numara gibi düşünüyor. İkinci forvet gibi düşünüyor. Getafe'nin bir Celta, bir Sevilla maçları var. İkisinde de size Uche'nin ısı haritalarını göstereyim. Şöyle şuraya koyayım hatta. Bakın bu ısı haritalarına baktığınızda oyuncuyu ikinci forvet gibi oynattıkları veya 10 numara gibi oynattıklarını görüyorsunuz. Ama aslında kendini kanada atan ve maçın her yerinde olmayı seven tarzda işin fiziksel ve dinamizm boyutu yüksek seviyede bir oyuncu görüyorsunuz. O yüzden atletizmi bence oyuncunun en öne çıkan özelliği. Yani 10 üstünden 9 veririm atletizmini. Onunla başlayayım. Geçtiğimiz sezonki skor katkısı düşük kalabilir. 4 gol 7 asiste kaldı. Bu sene ligin ilk maçına 1 gol 1 asistle başladı ve yaşı 22. Yani bu özelliği, özellikle skora katkısı gelişime açık tarafa girer. Yani pasörlüğü ve 3. alandaki tercihleri gelişime açık kısmı, ona çok yüksek puan veremem. Ama işinin fiziksel gücüyle, atletizmiyle çözen, pasörlük ve pozisyon bilgisi de gelişime açık bir oyuncu. Vitor Pereira'nın da onu isteme sebebi bence zaten ya bu adamın fiziği var. Ben bunun üzerine temel futbol bilgisi eklersem bundan daha üst seviye bir oyuncu yaratabilirim sebebiyle. Fenerbahçe için de merkezde 10 numara ikinci forvet pozisyonunda oynatacaksa eğer aldığı takdirde Uche'yi, burada fiziksel kaliteyi yine takımda üst plana çıkartacaktır. Ama Fenerbahçe'nin biraz daha inceci bir oyuncuya ihtiyacı olduğunu söylemek lazım. Yani
Uche onun yanında ek olarak bir transfer olarak gelirse tamam, fiziksel mücadeleyi yukarı çıkartır, dinamizmi yukarı çıkartır, iyi bir genç yetenek olur. Ama Fenerbahçe'nin bir inceciye ihtiyacı var. Bunu hemfikiriz diye düşünüyorum. Bu ince işleri yapacak, oyun kurulumuna yardımcı olacak, pasör nitelikteki bir oyuncuyla Fenerbahçe şekli şemali daha net değişebilir. Uche de bu şekil şemalde daha ön plana çıkabilir. Uche'den bunu beklersen gereksiz bir beklentiye girersin oyuncudan ve hata yaparsın. Bu tamamen kişisel tercihim benim. O yüzden mesela Szymański satılacaksa Uche Szymański yerine olabilecek tarzda bir profil. Ama Fenerbahçe'nin inceci oyun kurulumunda katkı verecek o ekstrem şapkadan tavşan çıkartacak işleri yapacak oyun kurucusu Uche midir? O Uche değildir. Onu da söyleyerek soruyu bitireyim. Sıradaki soruyla devam edelim. 10 numara pozisyonu için Christoph Baumgartner sesleri açığa çıktı. Baumgartner Fenerbahçe'nin ön üçlüsünü besleyebilir mi? Almanya Ligi, Bundesliga bildiğim yerler. O yüzden Leipzig'in oyuncusunu sizlere bir anlatayım. Leipzig oyuncuyu rotasyonda kullanıyor. Oyuncu senede 30 maça çıkıyor kabul ama aldığı süre dakikalar daha az oluyor. Leipzig'in genelde o hep dediğim 11+5, 16 kişilik rotasyonunda sürekli oynattığı oyuncu. Ama Baumgartner'ı farklı pozisyonlarda, sadece 10 numarada değil, sağda, solda, 8'de box to box olarak kullandıkları da oluyor. Yani onu bir joker oyuncu olarak kullanıyorlar. Baumgartner top ayağına yakışan, pas kalitesi olan ama skor katkısı neredeyse hiç olmayan bir profildir. Ya geçen sene 2 gol 1 asiste kalmış 30 maç oynayıp ondan önceki sene 5 gol 2 asiste kalmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve Baumgartner gibi oyuncular her ne kadar oyun kalitesi teknik anlamda yüksek olsa da tabela yapmayacağı için Türkiye gibi liglerde eleştirilir. Bu eleştiriler de doğaldır. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan profilde senede yanına çift haneli asist katkısı ve skor katkısını da yazabileceği tarzda bir profildir. Yani Dušan Tadic'in 2-3 yaş gencinin ilk geldiği andaki halini alabilmek Fenerbahçe'nin buradaki temel amacı olmalı. Baumgartner joker oyuncudur. Bu tarz bir senaryo yazılacak üzerine takımın ön plana çıkacak, yıldızı olacak rol bir boy büyük gelir Baumgartner'a, onu söyleyelim. Sabitzer'in de bu şekilde peşinde Fenerbahçe. Dortmund'da Sabitzer'den çıkacak. Fenerbahçe'nin burada 10 numarada aradığı potansiyel biraz daha 3. bölgede doğru kararı verecek. O hat kıran pası atıp tabelaya direkt katkı verecek oyuncu olmalı bence. Bu Baumgartner'da değil, mevcut Sabitzer'de değil. Bunlar kötü oyuncu oldukları için değil. Fenerbahçe'nin az önce biçtiğim rolüne uygun oyuncu olmadıkları için olmadığını söylüyorum. Bu yüzden Fenerbahçe'de ismi çıkan 10 numaralara şöyle bakın. Bu adam asistleriyle Duran'ı En-Nesyri pozisyona sokar mı? Hiç olmadık yerde kapalı savunmaları çözebilecek ekstra eforu sergileyebilir mi ve bunu geçmişte farklı takımlarda yaptı mı? Eğer bu soruya evet diyorsanız Fenerbahçe'nin aradığı 10 numara o olacaktır diyeyim ve bugünkü içeriğin de sonuna geleyim. Buraya kadar eğer değer verip izlediyseniz beğenip abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Spor Depor ekranlarında biz yaz boyunca sizlere transfer döneminde gelen sorularla Fenerbahçe'yi, transfer döneminin takımları anlatmaya gayret ediyoruz. Sene içinde de dilimiz döndüğünce sizlerle olmaya devam edeceğiz. Destekleriniz bizim için çok değerli. İyi ki varsınız. Gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.